Ben Allah'ın kulu, can veren Allah'ın kuluyum. Nuh'un oğlu Sam benim adım. Büyük fırtınadan geride kalan on üç oğlundan biri. Ben Nuh'un oğlu Sam.
Ey Sam, sen beni tanıyor musun?
Evet. Sen İsa'sın. Bakire Meryem'in oğlu İsa'sın sen. Seni tanımamak mümkün mü Yüce İsa? Sen İsrail'e gelerek bizi onurlandıran Allah'ın kutsal peygamberisin.
Ey Sam, ilahi ilham, senin ölümünde saç ve sakalının siyah olduğunu söyledi bana. Şimdi onları beyaz görüyorum.
Herhalde dediğin gibidir. Ama şimdi sen bana seslenince zannettim ki kıyamet günüdür. O büyük günün korkusundan gördüğün gibi saç ve sakalım beyazladı. O büyük günün korkusundan ne hale geldim. Bana bir yol göster ey Allah'ın elçisi.
Yüce Allah'ın sana biraz daha hayat vermesini ister misin?
Hayır. Dünyada yaşayan herkes er geç ölümü tadacaktır. Bundan kaçış yoktur. Yüce Allah'a yemin ederim ki ilk kez ölürken çektiğim acıyı iyi hatırlıyorum. O tarif edilemez bir şeydi. Ben tekrar aynı acıyı çekmeye dayanamam. Buna bir daha dayanamam. Güzel ve uzun bir uykuya dalmıştım. Ta ki sen benim adımı söyleyene kadar. Ey Allah'ın gönderdiği güzel insan! Lütfen tekrar bu insanların kirli hayatlarıyla kirlenmeden ve tekrar ölüm acısını çekmeden yine, yine Yüce Allah'ımın yanına dönmek istiyorum.